Şimdi Türkiye Turizm Tedarik Fuarımız TÜRSAD çatısı altında kurulan bir fuardır. Geçen sene sektör buluşmamızı yaptık. Bu sene KOSGEB desteği ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin de izniyle Türkiye Turizm Tedarik Fuarı'nı kurmuş olduk. Tedarikçi çözüm ortaklarımız Türkiye Antalya merkezli olmak üzere, birçoğu Antalya'dan olmak üzere Türkiye'nin genelinde birçok tedarikçi çözüm ortaklarımız var. Bunun dışında da 1000'e yakında ulusal ve uluslararası markalar burada teşhir ediliyor. Dolayısıyla geçen sene sağlamış olduğumuz buluşmamızda 4 milyar işlem hacmini gerçekleştirmiştik. Bu sene 6 milyar işlem hacmini gerçekleştirmeyi hedefledik ve onu gerçekleştirdik. Önümüzdeki sene 2020 senesinde de 10 milyar TL Türk lirasını hedefliyoruz. Türkiye Turizm Tedarik Fuarı'nda Antalya'mıza ve Türkiye'mize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Biz de bir bileşeni olarak turizm sektörünün, biz de sektörde neler yapabiliriz diye tüm TÜRSAD ailesi olarak onun çabası içerisindeyiz. Dolayısıyla tedarikçi çözüm ortaklarımızla, sektör temsilcilerimizle bu fuarda olmaktan da mutluyuz. Unutulmamalıdır ki turizm sektörü yaklaşık 60 sektöre destek veren, ekonomiyi tabana yayan çok önemli bir sektördür.